Üniversitemiz Araştırma Geliştirme Kurum Koordinatörlüğü tarafından İş Birlikli Araştırma, Yenilik ve Teknoloji Girişimciliği konulu çalıştay düzenlendi. İlk oturumunun Rektörlük Mimar Kemalettin Salonu'nda gerçekleştirildiği çalıştaya Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ramazan Bayındır, Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Ali Özkan, dekanlar, yöneticiler, akademisyenler ve konuklar katıldı. Çalıştayın açılışında konuşma yapan rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız, doksan yedi yıllık dev çınar olan Gazi Üniversitesi'nin sadece YÖKAK, YÖK, TÜBİTAK tarafından değil, farklı uluslararası derecelendirme kuruluşları tarafından da dünya genelinde ve Türkiye'deki sıralamalarda yer alarak önemli başarılara imza attığını vurguladı. Profesör Doktor Musa Yıldız'ın ardından söz alan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ramazan Bayındır, iki bin yirmi iki yılı Ar-Ge süreçleri ve iki bin yirmi üç yılı hedefleri, araştırma geliştirme ve girişimcilik değerlendirme kriter ve göstergelerinin iki bin yirmi üç yılı yol haritasına yansımaları, araştırma geliştirme performansı için iki bin yirmi üç yılı stratejisi, hedefleri ve hedeflere yönelik süreç yönetiminde izlenen adımlar, iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe akademik birim hedef göstergeleri, güncellenen B A B proje türleri, uluslararası araştırma işbirliği projeleri, katılımlı araştırma projeleri ve iki bin yirmi üç hedef gösterge tablosundaki yenilikleri katılımcılarla paylaştı. Profesör Doktor Ramazan Bayındır'ın sunumunun ardından Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız tarafından akademik birim yöneticilerine iki bin yirmi üç yılı hedef göstergeleri takdim edildi. Toplu çekilen hatıra fotoğrafıyla Çalıştay'ın ilk oturumu sona erdi. Çalıştay'ın ikinci oturumuysa Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ramazan Bayındır'ın başkanlığında Gazi Eğitim Fakültesi Hersek Binası dördüncü katta yer alan salonda yapıldı.